Bir zamanlar bulutların üzerinde yaşayan minik ve sevimli Kar Tanesi adında bir damlacık varmış. Kar tanesi gökyüzünde arkadaşlarıyla birlikte dans eder, rüzgarın şarkılarıyla sallanırmış. Ama bir gün kar tanesinin hayatı çok değişmiş. Çünkü hayatının en büyük macerasına çıkma vakti gelmiş. Kar tanesi diğer kar tanesi arkadaşlarıyla birlikte oyun oynarken bulutun sesini duymuş. Bulut ona, "Hazır mısın kar tanesi?" demiş. "Artık dünyaya kar olarak yağma zamanın geldi." Kar tanesi şaşkınlıkla sormuş. "Dünyaya mı yağacağım? Ama nasıl olacak bu?" Bulut gülümseyerek anlatmaya başlamış. "Bak kar tanesi, gökyüzünde senin gibi birçok su damlası var. Biz bulutlar hepinizi topluyoruz. Hava çok soğuduğunda sizin gibi su damlaları donmaya başlıyor. Böylelikle kar tanelerine dönüşüyorsunuz" demiş. Kar tanesi heyecanla gözlerini açmış ve buluta, "Yani hepimiz buz kristalleriyiz, öyle mi?" demiş. Bulut başını sallamış. "Evet, sen ve diğer damlacıklar soğuk hava sayesinde buz kristalleri oluyorsunuz. Her biriniz çok özelsiniz. Çünkü her kar tanesi birbirinden farklı. Hiçbir kar tanesi diğerlerine benzemez" demiş. Tam o anda kar tanesinin etrafındaki hava daha da soğumaya başlamış. Yavaş yavaş kendisi küçük bir kristal şekline dönüşüyormuş. "Vay canına, gerçekten kar tanesi oluyorum" demiş kar tanesi heyecanla. Kristalleri parıldamış ve yavaş yavaş aşağıya doğru yağmaya başlamış. Kar tanesi gökyüzünden aşağı doğru süzülürken arkadaşlarına el sallamış. Onunla birlikte yüzlerce, binlerce kar tanesi dans ederek yeryüzüne iniyormuş. Her biri farklı şekillerdeymiş. Kimisi yıldız gibi, kimisi minik altıgen bir çiçek gibi. Kar tanesinin macerası şimdi daha eğlenceli hale gelmiş. Çünkü aşağıya doğru süzüldükçe yeryüzündeki manzarayı görmeye başlamış. Ağaçların dallarına bembeyaz pelerin gibi sarılıyor, evlerin çatılarında pamuk gibi beyaz örtüler oluşuyormuş. Yeryüzüne ulaşan tüm arkadaş kar taneleri birbirine sarılıp yumuşacık kar yağınlarını oluşturuyorlarmış. O sırada yerde oynayan çocukları görmüş kar tanesi. Çocuklar neşe içinde kar topu oynuyor, kardan adam yapıyor ve, ve karın keyfini çıkarıyorlarmış. Kar tanesi ve arkadaşları çocukların yaptığı kardan adamın üzerine yağmışlar. Hepsi de çocukları sevindirdikleri için aşırı mutlularmış. Ve işte kar yağışı bu şekilde olurmuş. Gökyüzündeki su damlacıkları soğuk hava sayesinde donup minik kar kristallerine dönüşür. Sonra da yavaş yavaş yere düşerek yeryüzünü bembeyaz bir örtüyle kaplarmış. Her kar tanesi farklıymış ve her biri kışın mucizelerini bize getirmek için dans edermiş. Siz de kar yağdığında hemen dışarı çıkıp kardan adam yapın ve böylelikle kardan adamın üzerine yağan kar taneleri ve arkadaşlarıyla tanışabilirsiniz. Gelecek hikayelerde buluşmak üzere. Hoşça kalın.